Ah be Filiz. Özgür kalacağım derken canından oldu.
Bazen bıçak kemiğe dayanıyor. Ama birazcık sabırlı olmak lazım.
Aa, yeter. Saatlerdir vır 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 dır dır dır. Tamam, kapatın artık bu konuyu, bitti. Doymayacağım. Bak.
Günaydın. Dün geceki olayla ilgili birkaç şey soracağım. Filiz'i en son ne zaman gördünüz? Aranızda olmadığını ne zaman fark ettiniz?
Ne bilelim biz müdür hanım. Hepimiz uyuyorduk. Vallahi herkesin kıçında pireler uçuşuyordu.
Handan Hanım, sizinle yalnız konuşabilir miyiz?
Siz dışarıda kalın.
Dün gece Filiz giyinik yattı. Sanki kararlıydı firara. Kapı açılıp da bir gardiyan temizlik için birini çağırdığında hemen gönüllü oldu. Sanki bu bir tertipmiş gibi sessizce gitti.
Dün gece gelen gardiyan. Bu muydu?
Evet, buydu.
Teşekkür ederim. Mahkumu koğuşuna sokun.
Tamam, çıkın siz, çık. Ya bak, gül gibi koğuşta oturmak varken düştünüz buraya.
Ne zaman çıkacağız buradan?
Ne zaman çıkacağız buradan? Güzel bir soru. Paşa gönlüm ne zaman isterse.
Ya baksana. Bende klostrofobi var.
Ne var anlamadım.
Ben böyle küçük yerlerde duramam. Asansöre falan da binemem ben.
Yavaş.
Akrepleri, çıyanları ürküteceksin.
Ya mezar gibi burası ya.
İşte ne güzel. Diri diri gömüldüğünü düşün. Ya fazla ses yapma hadi. Hadi.
Ya manyak gibi ölürüm ben burada ya. Ya insan burada kafa işler ya. Ya ölürüm ben burada ya. İnsan zaten. Ben ölürüm burada.
Merak etme, ölmüyorsun. Ben daha önce de girdim. Bir şeycik olmuyor.
Nasıl olmuyor ya? İnsan kafayı yer burada.
Çırpınma, açmazlar. Daha fena yaparlar. Beni dinle, sus.
Para gelsin ne olur, para gelsin ne olur. Ne olur para gelsin, kurtarsın beni buradan ne olur.
Şu vurulan kız var ya Filiz. Benim manitanın çok yakın arkadaşıydı Süleyman amca ya. Özge şimdi kim bilir ne biçim üzülmüştür.
Senin arkadaşına bir şey olmasın da.
Çok merak ediyorum ya. Nasıl haber alabiliriz ki?
Bu da kim hele? Alo.
Süleyman amca benim Hilal.
Buyur kızım, hayırdır?
Süleyman amca. Ali'yi çok merak ediyorum. O çıkıp gitti.
Nereye gider ki?
Hiç bilmiyorum. Sen bir gelsen beraber bir arasak baksak. Başına bir şey gelmiş olmasın. Ya bu firar işleri falan.
Tövbe de kızım, aklına kötü şeyler getirme. Ben hemen geliyorum.
Kim o?
Ya şu teknedeki balıkçı kız. Yürü anlatırım. Hele başı dardaymış şimdi. Başına bir şeyler gelmiş. Yürü.
İnsan dışarıda taş yesem doyar sanıyor ha? Ama değil. Neymiş? Özgürlük karın doyuruyormuş ha. Şu insanlar da çöplerini doğru dürüst atsalar, açlar belki karın doyurur.
İyi ki Bekir de gitti ha. Bir de onunla uğraşacağız.
Hakikaten Süleyman amca ya. O buradayken sen çok gerildin çünkü.
Yahu biri bitiyor, biri başlıyor. Tam Bekir gitti diye sevinirken bu sefer de Aliye kayboldu. Kurban olayım. Bu gözünün yaşı niye?
Ali'yi çok merak ediyorum amca. İki kuruş parasını her şeyini bırakıp gitmiş. Ne yer, ne içer, nerede uyur? Yazık değil mi?
Yazık. Peki neden gitmiş? Yoksa sen mi git dedin ha? Şimdi de pişmansın.
Yok amca, olur mu hiç öyle şey?
Ee var bir şey. Bak varsa söyle. Söyle ki çaresini bulalım.
Ben değil de. Ya Turgut Reis istemedi işte.
Tüh, bak hele. Beni de aramadı. E şimdi nereden bulacağız? Deli kız. Kim bilir nereye çekip gitti.
Karantinadan da beter.
İşte benim hikayem böyle anacığım. Masal gibi dinleyip uyudun mu kız? Şşt! Özge!
Uyumadım ya. Uyur muyum? Senin bu hikayen bizim barda anlatılan mavralardan daha harbiymiş be. Bak ne diyeceğim. Sen niye öyle dedin Filiz'e? Hani öldü de iyi oldu gibi.
Yok be, ben öyle demedim. Sen yanlış anladın.
Ne yanlış ya? Dedin ya su testisi su yolunda kırılır diye.
Neyse. Boş ver. Ya kusura bakma, ben öyle saldırdım üstüne.
Bakma be canım. Neler gördük. Hem taş yerinde ağırdır be gülüm. Sen de kim bilir neler yüklendin bu hayatta da farkında değilsin.
Ben şu mapusluğu yüklendim ya. Artık bundan sonra her şey vız gelir bana.
Ha şöyle. Saçların gibi tiken tiken dimdik olacaksın hayata karşı.
Sen hayattan korkmayacaksın, hayat senden korkacak.
Ya onu bunu bırak da Yakup Bey çok merak etmiştir beni göremeyince.
Ee, anlatsana Yakup Bey'i. Nasıl buldun sen bunu?
<laughs> Erkek nasıl bulunur ayol? Cilveyle.
Bu ne be? Ölü toprağa serpilmiş gibi. Elmas olsaydı fal bakardı şimdi. Yok mu içinizde şu fincana bakıp iki laf edecek biri? Man. Cilvesiz karılar be. Hı. Siz benim evde çalışıyor olacaktınız ki.